Bu kitabın çok farklı yönleri de vardır. Kaşgarlı bunu sadece bir sözlük olarak düşün, düşünmemiştir. E, kitap içerisindeki malzemelerle, şiirlerle bir antoloji özelliği sergiler. Çok sayıda atasözünü bir araya getiren bir kitaptır. Aynı zamanda Türkçenin gramer kuralları hakkında bir takım bilgiler içeren bir eserdir Divan. Kaşgarlı bu eserini Araplara Türkçe öğretmek ve Türkçenin üstünlüklerini, güzelliklerini ve imkanlarını göstermek düşüncesiyle kaleme almıştır. Bu sözlükte yaklaşık dokuz bin civarında bir kelime kadrosuyla karşılaşılıyor. Kaşgarlı bu kelimeleri örneklendirmek, şiirlerle, atasözleriyle örneklendirmek suretiyle eserini tanıklı, örnekli hale de getirmiştir. Az önce de ifade ettiğim gibi içerisindeki şiir parçalarıyla bir antoloji hükmünde bir kitaptır. Haritasıyla Türk dünyasının bölgelerini, coğrafyasını gösteren bir eserdir. Kaşgarlı gerçekten ait olduğu medeniyete ve millete böyle bir eser armağan etmiş. Türkçe hassasiyeti, farkındalığı çok yüksek bir şahsiyet Kaşgarlı Mahmud. Bugün hangi dili öğrenmek isterseniz isteyin, iki temel kaynağa ihtiyaç duyarsınız. Biri gramer, diğeri de sözlük. Şemseddin Sami'nin de ifadesiyle sözlük bir dilin aynı zamanda hazinesi hükmündedir. İşte Kaşgarlı o yıllarda böyle bir hassasiyetle, böyle bir şuurla, sorumlulukla e, elini taşın altına koyarak çok zor şartlar altında bir sözlük yazmış ve bize emanet etmiş. E, ne kadar gurur duysak, iftihar etsek azdır. Bir milleti meydana getiren unsurların başında dil gelir. Bu yüzden dilimiz kimliğimizdir diyoruz. Ve hepimizin e, ortak paydası, vatanı dil, Türkçedir. E, Hakikaten tarihin her döneminde Türkçe konuşurlarını bir araya getiren temel ögelerden, unsurlardan bir tanesi olmuş. Türkçe bir kimlik meselesidir aynı zamanda. İşte bu kimliğin korunması ve geleceğe taşınması noktasında başta aileler olmak üzere tüm öğretmenlere, akademisyenlere, bu dili konuşan herkese, yazı dili veya sözlü dil olarak kullanan herkese görevler düşüyor.